60 liraya sattım. Çocuğun adını yazıver. İsim neydi birader sen?
Rahman.
Ne?
Rahman yazsan
Rahman, Rahman. Tek kuş olan var mı beyler başka? Böyle bir takım kekilli pal.
50'si var.
50'si geldi kekilli palların. 60'ı geldi. Pal takımın 60'ı geldi.
65.
65. 65. Evet beyler 65 lirası var. Kuşlar güzel. Var mı 65 üzeri? 70 geldi. 75. 75. 80 <clears throat> oldu. 80. 80 liraya sattım. Gibi de yazarız. Beyler yakışıklısından bir takım jumbo. Bir harika bunlar, bir harika. Jumbolara fiyat beyler. Dişte erkeği birbirini tamamlıyor. Jumbolara fiyat. Fiyat beyler. 100 lirası geldi. Beyler 100 lirası geldi. Hele erkeğe bak hele. Beyler 100 lirası var. Var mı 100 lira üzeri? Var mı? Beyler kuşlar gerçekten güzel. Bir harika. Var mı 100 lira üzeri?
Tırnak üstünde yok ya ama çalışma kuşunda değil.
Hafif. Ama kuşlar güzel.
Bu irilikte o kuş da olur mu?
Hafif ama güzel kuşlar. 100 lira üzeri var mı beyler? Son kez. Abi 100 liraya. 150 olur diyor beyler.
10 desteği var abi.
10 destek geldi 110. 10 desteği var 110. Kuşlar güzel beyler. Şu tonajı bulaman 115 oldu. 115. 115. 115 liraya.
Beşte desteği var.
Aa 120 oldu. Biliyorum he. Muharrem abi biraz daha bir şeyde de verek. 180'e 2 hafta önce mi 3 hafta önce mi verdik? Kuş beslemiyor o da biraz bir gaza geldi aldı.
Abi 120-130 lira diyor.
Ya 150 alsın zaten, ben 80'e ona şey yapıyorum. Ben niye
Ahmet abi ver dersen vereceğim canlı yedi. 130 liraya. Sattım abi. Ben böyle bir takım kekilli pal kür takıma fiyat. Kür takıma fiyat beyler. Bir tane de şöyle var. Gözünde uğur var. Aa şöyle bir tane de gök beyler. Şunlar kim? Evet beyler. 4 tane oyun kuşu. Oyunu var mı abi bunlarda? Bilmiyorum diyor. Ha, salalım şöyle. Evet beyler. Kuşların tipleri güzel. 4 tane oyun kuşuna fiyat. 4 tane oyun kuşuna fiyat. Var mı beyler? Fiyat. Beyler geri götürmesin gelmiş. Fiyat var mı? Var mı beyler?
Oktay. Oktay.
Beyler böyle bir tane çift tepe miski erkek.
Oktay. Derneğe kalsın o.
Tamam abi satar kan şimdi dernek adına. Miski erkeğe fiyat beyler. Miski erkeğe fiyat. Var mı beyler? Miski erkeğe fiyat. Var mı? Oyunlu mu bu? Yok ya.
İçeride burada herhalde.
Aa, kendini geriyor. Var mı beyler miski erkeğe fiyat? Var mı? Ne abi?
Yok abi.
Var mı beyler?
Arkadaşlar ha böyle bir takım orijinal Mardin. Güllü, musullu takıma fiyat beyler.
30'u var.
50'den açtık, 50'den. 30 ne? Şunları yerinde alamam bile. Var mı 50 üzeri beyler? Var mı 50 üzeri? 50 üzeri var mı beyler? Takım, bol paça. Var mı 50 üzeri? 50 liraya abi. 55 geldi. 55 geldi. 55 lira geldi beyler. 60'ı da var bu takımın. Var mı 60 üzeri? Var mı? 60 üzeri var mı beyler? Ahmet abi 60 liraya. Bir arkadaşımı alacağım, ben kendime değil. Sattık. 60 lira bana yazıyor. Ahmet abiye de yaz. Beyler şu kuşlar derneğe hediye. Şu da hediye mi?
İnsan olur mu?
Beyler Maksat Derneğe desteğimiz olsun. Bak sandalyelerimiz kırık. Sandalye değiştirmemiz lazım. Perdemiz yok. Beyler fiyatların üstüne destekleyelim. Derneğe destek olsun. Ha şu da unutmayın, bu dernek de benim değil ha, hepimizin. Dernek yani burası sonuçta. Evet beyler fiyat verin. Takviyeleyelim. Var mı beyler? Hayvanlarda sağlık problemi yok. Sadece şunun gözünde uğur var. Onu da varsa makasını falan 2 dakika alırım ben. Var mı beyler? Fiyat? Evet beyler. Yok mu 20 lira, 30 lira, 50 lira hiç fiyat yok mu şu kuşlara? Derneğe destek etmek isteyen de mi yok?
O takviyesi var kim alıyorsa.
Fiyat verin beyler.
Versene Sülü.
Ha 20 verdim ha.
Aa Musa 20 verdi. Onda takviyesi var 30. Var mı 30 üzeri?
Onda bende var.
Bir dakika abi. 30 üzeri var mı? Yok galiba. 10 daha önden geldi 40.
Toplayın bir tak.
10 daha geldi 50. Takviyeler topla. Takviye var mı beyler? Maksat Derneğe destek olsun. Bu paralar haberiniz olsun bizim cebimize girmiyor. Dediğim gibi masa sandalye yok. İşte tül yok. Gibi gibi. Abi topla, takviye veren topla. Vallahi destek ederseniz sandalyeler değişecek. Destek etmezseniz ayakta dikelin abi, yapacak bir şey yok.
Ümit at.
Al abi, ver şunu. Musa'dan 20'yi al. Kaçırma.
Ha verdim abi.
Evet. Şöyle bir takım. Al şu kutuları al. Beyler. Güzel bir takım. 40 lirası var. Biri kemerli sarı, biri kemerli kızıl. Kuşlar güzel, çift tepe. Evet beyler. Ay maşallah. 40 lirası var. 40 lirası var. Var mı 40 lira üzeri? 40 lira üzeri var mı? 50'si geldi.
55.
55 geldi. 70 oldu. 70. Beyler şu kuşlar iyi kuşlar. Güzel kuşlar. Birbirini tamamlıyor.
75.
75 geldi. 80 geldi.
85.
85. 85. 85.
İşte buraya.
85 85 oldu abi. 86 oldu.
90 diye bir.
90 oldu. 90 oldu. 90 liraya. Sat ya. Kaç? 150 olmuş arkadaşlar.
Aa 100 verdik.
100 lira geldi. Manosunu da ver de bak ya.
Dişi.
Şu dişi şu erkek abi garanti.
Tırnak üstü tırnak üstü de anne.
Tırnak üstü falan yok. Dur bakayım. Yok tırnak üstü yok. O paça pislik takılmış. Tırnak üstü yok.
Tamam 110 verdik.
110 geldi abi. İyi geldi. Ya o da alıp satacak bir şey diyemiyorum ki abi.
Sen 110 ver.
Çıkmaz abi biraz daha.
Daha sen dedin ne?
Abi 110 geldi ya.
Peki kızım. İkisi de limon olsa Mehmet erkek çıkar.
Süleyman. Gel lan. Hay maşallah. Kar topu, kar topu. Evet böyle güzel bir dişi.
İşte ayağıma geldi.
Beyler. Güzel bir dişi. Tane benekli. İçinde yemin ediyorum 1 kilo kağıt var bak görün. Ne kadar temiz. Böyle getirirseniz temiz kuş alırsınız, temiz kuş satarsınız. Evet beyler. Bizim de elimiz ayağımız bok olmaz anasını satayım. 30 lirası geldi.
Ömer alıyor mu oğlum?
Ne abi lan?
Ömer.
Mehmet, baban.
Beyler, miski dişiye, tane dişiye 30 lira geldi. 35 geldi.
6.
36.
Mehmet'e 5 takviye.
37. Bu kuş bir bir çıkmaz bak, haberiniz olsun.
Mehmet'e 5 takviye.
40 lirası geldi. Ha aslanım benim.
Beni duymuyor ki.
45 geldi. 50 geldi.
55.
55. 60. 60. Takviyeyi duyuyorum. Kim takviye veriyordu?
Duymadın ha.
Ben duydum takviye. Söyle bayım.
Duymadın da mı?
5 verdi.
5 mi veriyordu?
O verdi, o verdi, o verdi.
5 takviye verdi, 65.
Ben Mehmet'e verdim takviye.
Tamam, Mehmet de zaten abi. 60 65. Evet beyler. 65 liraya tattım.
Onun 5'i getir abi.
Kaçırmam abi. Para lazım. Yenilik lazım.
40 lira derken 5 lira takviye dedim. Daha duymuyor.
Ha babam, ha ha ha, bitti mi sandınız? Bitti mi sandınız?
Ha.
Evet beyler. Oo, kuşa bak hele. Hele hele hele. Var mı buna da fiyat beyler? Miski erkek. O da erkeğ beyler. Güzel kuş.
25.
Beli kalın. Paçalar iyi. 25'i geldi. 35'i geldi.
Ana dişi.
Boncuk gibi kaka var. Boncuk.
Ona erkek var, ona dişi var abi.
Abi 35 oldu. Var mı 35 lira? 5 tane geldi. 40 oldu. Beyler kuşlar güzel. Bir kümes kuşu kaçmaz bu kuşlar bak. 40 oldu. Beyler. 40 liraya. Bunu da ver diyor bakalım. Küpeleri yeter 40 liraya. Al.
Ha senin ulan.
Aha baba anam lan. Gemi gibi bir kuş daha beyler. Var mı beyler buna da fiyat?
Aman dişisi yok mu?
Dişi.
İşte erkeği yok mu?
Aha şu da o da ferik, bu da ferik. Al. Yuva kardeşiymiş bunlar ha. Bunlar 4 aylık diyor. Daha yuva kardeşi diyor. Ferik diyor. Beyler. Hay maşallah şunun bacaklara bak hele. Ferikliği geçmiş artık. Ferikliği kalmamış da. Beyler bu güzel takıma kürrenge fiyat. Kürenklerine fiyat. Pamuk gibi kuşlar.
Şunu güzeller.
Yok yok, kuşta bir şey yok. Yok yok, şundan şeyden yapıyor. Kuşta bir şey yok. Evet beyler.
Öndekinin 30'u var. Şunun
Birinin 30'u geldi.
bunda var abi.
Bunda hiçbir şey yok abi. Al. Kuşun ha, bacakta biraz açıklık var evet. Olsun abi. Toparlamasında falan bir şey yok.
Bilezikli kuşlar. 4 aylık kuşlar. Daha bunlar var ya, yaşını geçtin mi devasa olur. Evet böyle bir takım. Takıma fiyat. Var mı güzel takıma?
30 şuna gel.
Tek dişinin 30'u geldi. Dur abi. Al sana erkek atayım. Al.
55.
55 lira geldi. 60 geldi.
Yozgat.
Beyler böylesi olmaz. 66 oldu. Böylesi gelmez bak. Şebap merakı olanlar. 66. 66.
10 desteği var.
70 oldu. 70 oldu.
5 de bu verdi bana destek.
71.
2 de ben verdim.
72.
5 daha verdi.
Onu da ben verdim abi buraya.
Abi ne oldu? 72, 82.
Bir de 83 oldu ya.
83. 83, 82.
Yeter bu kadar çıktı.
Az daha çıkar şu kuşlara kıyamam. 80 lira para mı lan şu kuşlara? Evet beyler. Haydi 83 lirada.
İki takviyesi var lan.
84.
O bildi gidiyorlar oğlum, ne yapayım adamlar?
Haydi geçene iki takviye de ben vereceğim. <laughs> Haydi.
Ne öyle geçti o?
Geçene.
Geçti ya.
Tamam 84 mi oldu? Tamam 2 daha verdin 86. Haydi. Ha montun cebinde kalmış bozuklar.
İki de bende çıktı 88 yapıştır gitsin.
<laughs> 88 lira beyler. Var mı?
Allah ki de ben vereyim 90'a.
90 lira oldu beyler. 90 liraya sattım. Al. Beyler son takım son. Şu takıma da fiyat. Takımı alana kutusunu bedava vereceğim. Beyler kutusunu da vereceğim, kutusunu da. Haydi beyler fiyat 40 lirası geldi. Beyler yalnız hakikat şu kuşlara bak, göze bak göze.
Bana ne oğlum, iki veren bir veren yok.
Şöyle kuş bak, her 10 kuşta çıkmaz yani, bir tanesi de çıkmaz.
Lirayı ver oğlum hadi.
Beyler dişi erkek evet.
Birine 2 lira daha verdik, o da
Abi ikisi de erkek olabilir, o da ayrı bir konu, bilemem. Ama çok güzel bir kuş.
Takviye verelim.
Bak şu kuşun ayaklarında hafif çarpıklık var, hafif açıklık var ama toparlama falan yok.
İkiyi alayım.
Montun cebinde lan verin ben.
Damızlık yapacağım. Montun cebindeymiş oğlum.
Vallahi hakikaten iyi kuş. Devasa bir kuş olur beyler. 40 lira geldi. 50'si geldi. 50'si geldi. 55 geldi. 60 geldi. 60, 65. 65. Evet beyler 65 lirada. Kuşun bir sakatlığı yok bak. Sen Musa'ya bakmayın siz. <laughs> O Şey okuyor.
Besleyiciye bir sıkıntı olmaz o hayvan.
Abi hiçbir şey olmaz. 65 lirada beyler. Var mı 65 lira? Son kuşlar. Tatlı. Herhalde geri götürmem bunları.
65.
Koyayım mı?
Kimde?
Sıraya olacak hacı. 7 tane kuşu nasıl çıkaracak? Yazdırmadın mı sen? Evet, tamam. 4 ay çıkar. Ya bunlar kuşçu değil. Bunlar getirdi. Bitirdiler ki. Yani. Beyler, Sungurlu. Abi sırayla şimdi bunlar biri Ahmet kuşçuyla işi yok. Bir de o da işi kuşla işi yok. 3 3 6 tane kuş çıkarttı yani.
Kimin sıra kaçta?
Bir de daha.
Seviniyor, seviniyor, ona seviniyor herhalde.
Ferdi mı hacı kuş?
Var mı?